Hepinize merhaba. Yün yorgan yıkamasıyla karşınızdayım. İçine koyduklarım ABC canlı renkler. Hafif su ısıtıp da Mintax bulaşık sabunu kattım. Böyle göstereyim. Göz kararı ekledim. Sıcak sula beraber gönderdim. Sonucu bu. ABC canlı renkleri bitirmiş bulunmaktayım. Şu an böyle göstereyim. Bunu tükettim. Şimdi de size yeni aldığım yumuşatıcıyı tanıtacağım. Peros'un yumuşatıcısını aldım. Bunda böyle yazısı var. Bu da devamı bunun arkasında. Bunu ben yatırarak çekeceğim. Çünkü çok ağır birazcık. Evet, böyle devam edelim. Böyle durdurarak da okuyabilirsiniz. Evet, şimdi de bunun içine dolduralım yumuşatıcımızı. Kokusu şahane. Taze çiçek kokusu fazlalıkla bol kokuyor. Ama Sergen abi olsa da şimdi onun neler olduğunu tam tamına tahmin ederdi.
Namak
Bilmiyorum. Anam çok ağır la. Kolum acıyor. Şimdi yıkamaları da Sublox yaparsa şahane olur. İçinde beyaz çiçekler de var. Kırmızı çiçekler de. Kırmızı çiçek de görmüştüm yanlış hatırlamıyorsam.
Namak ale.
Şimdi bir de bakacağım. Bakalım içinde ne varmış. Sadece bir beyaz çiçek var. Onun ne olduğunu bilmiyorum tam. Evet, tekrardan geldim. Şimdi bunu doldurdum. Mecbur durdurmak zorunda kaldım. Bir sıkıntı oldu. Onu yaptım. Böyle göstereyim tekrardan. Yumuşatıcının ismi kendisi böyle. Ekstra kalıcı koku. Bunu çok ucuza aldım bu arada. Aşırı ucuza aldım. Fiyatı 66,25 TL'ye aldım. Bayağı bir ucuza aldım yani. Ben öteki Bingo'yu şeye almıştım. 99 liraya almıştım. Yani 100 liraya almıştım yani. Ben bunu daha karlı olarak aldım.
Daha mantıklı bence. Şimdi sıkmalarda kendi kendine su bloks yaparsa makineye su basmayacağım. Ama yapmazsa su basarak şey yapacağım. İçindeki sabunu atacağım. Sadece bir kapak koyacağım. Daha koymamaya çalışacağım. Bitmemesi için. Çünkü yumuşatıcı fiyatları uçuyor. Durmadan fiyatlar yükseliyor. Uğraşamam fiyat almaya fazla. Bildiğin yeni çıkan kireç önleyicilerin bile fiyatları 185, 190, 280, 200 o civarlarda full time oynuyor. Ben bile şaşırdım kaldım yani o fiyatlara karşı. Bayağı bir iyi fiyatları var yani, öyle söyleyeyim. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Bakalım 90 dereceye ulaşmış mı? Evet, şu an 90 derece. Of. Mis gibi sıcaklık var. Şimdi bunun suyuyla bu lavaboyu güzel bir fırçalayayım. Rengi mengi açılsın. Başka bir çarem yok zaten. Evet, bunun suyu ne zaman aksa ben orayı fırçalayıp temizliyorum. Temiz olsun, kirli olsun, önemli değil. Her 5 dakikada 5 fırçalıyorum orayı. Hijyenik olması için. Benim şu an çorabımı çıkarayım da. Şimdi makine su boşaltır, çoraplarım ıslanmasın. Zaten şakır şakır yağmur yağıyor her tarafta. Şimdi müsaadenizle ben bu çorabı bırakayım. Bırakmadan önce biraz izleyeyim. Ondan sonra bu ikisi 1 saat 26 dakikaya ilerlesin. Tekrardan burada olacağım zaten. Bakalım yorgan, bu arada yün yorganın arkasındaki şeyler, lekeler çıkacak mı? Sarı sarı lekeler vardı. Yani kullanmaya kullanmaya kirler yükselmiş. Bunu normalde çıkarma niyetim yoktu. Son dakika çıkarmak istedim. Ama böyle bir tuhaflık var. Ben her makine çalıştırışımda bu bacakta su birikintisi görüyorum. Acaba dün akşamleyin baktığımda videoyu bitirdim, iki durulama vardı. Bitirdiğimde bunun altından su damlıyordu şıp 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 şıp. Bakmam lazım oraya ben dikkatle.
Şu an hala damlıyor mu? Hiçbir fikrim yok. Müsaadenizle ben bir bakıp hemen geliyorum. Evet, 1 saat 20 dakikamız kaldı. Devam ediyoruz. Dön anam dön. Sonucunu aşırı merak ediyorum. Bu arada ben bunu son sıkmada tam 3 sefer makineye sıktırmaya alacağım. Şimdi iyice suyun atması lazım. Yoksa çamaşırlık malamaşırlık kalmaz, iner aşağı. Bizim kedi bayağı bir grip olmuş belli ki. <laughs> Yani çok normal, dışarıya çıkmaya başladı ya. Grip oldu. Yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş dışarıya alışacaklar. Yaşları doldu mu dışarı bırakacağım. Evet, bu 1 saat 19 bayağı ilerlesin. Tekrardan buradayım. Tekrardan geldim. 1 saat 9 dakika kaldı. Birazdan su boşaltır. Su boşaltacağı üzere ben durduracağım videoyu. Lavaboyu fırçalayıp sıkmadan burada olacağım. Haberiniz olsun. Evet, sıkma aşaması başlasın. O geliyor. Oo! Koca reis. Tam ağızdan çıktı. <laughs> Sıkma bitsin, hemen geliyorum. Evet, tekrardan sıkmaya başladık. Ben bunu tekrardan üst kata alacağım. Abi böyle de olmaz ki reis. Yumuşacık atmayacağım. Ne yapayım? Böyle devam edeceğim. Yine köpük sahnesi yaptı. Bu dinmeyecek gibi bir hali var ama bakacağım. Durulama geçene kadar böyle duracağım. Durulamada görüşmek üzere. Tam tamına düzgün sıkma yaparsa da çekeceğim, haberiniz olsun. Evet. Sonunda köpüğü kesebildik. Hiçbir ekleme yapmadım. Kendi haline bitirdi köpüğü. Hafif bir damlama yaptı. Ondan sonra kesildi. Bu çekmeceyi de itelim yerine. Böyle kalsın. İçine balık sabunu kattığımız için o nedenle köpürdü çok.
Şimdi bu suyunu alsın, o zaman görelim Sublox'u. Şimdi bir müsaadenizle ben birazcık su basacağım. Şimdi ben inadımla yaptım bunu. Şimdi katırtı kurturtu duyarsa şaşırmam. Güzel bir full down, güzel bir Sublox gördük. Benim. Ha, bunu yerine takabilirim. Daha korkum olmaz. Mis gibi Sublox'lu sıkma sahnesi. Evet, durulamada buradayım. Evet, ilk durulama anımız. Bakalım su alacak mı? Almazsa su ilave basacağım içine. Alacaktır mutlaka. Şunun içinde bir gıdım su kalmadı. Ama o da inat edip de almaz mı şimdi? Hiç şaşırmam. Şunun içinde bir gıdım su kalmadı cidden. Hadi bir gülüm al. Hadi bir gülüm. Mr. Şeyler ne kadar gıcıksın ya. Of. Almasan alma. Ben basarım o zaman. Evet, hemen geliyorum. Evet, geldim.
Yeter. Ben bu lastiğin içinde hala suyu niye var hala çözemedim ama bakacağız. Yakındır. Kokusu çıkar. Evet. Tekrardan sıkmada buradayız. Woo! Sen neysin reis? Böyle. Şaka yapıyorsun değil mi? <laughs> Ya anlayacağım şimdi. Şimdi ek durulama yapacak. Tam durduruyordum. Köpük geldi. Tam durduruyordum. Makine kendini doldurdu. Evet. Tekrardan sıkmaya girsin. Karşınızdayım. Ben o şimdi çekmeceyi yerine koyacağım. Evet, sıkmaya başladı. Sublos geliyor. Gel. Geldi. Yok aga bu. Tamam, anlaşıldı. Heh. Şimdi bir daha beklemeye almasın şimdi kendini. Uğraşamam. Bunu da kendini beklemeye almazsın herhalde. Bayağı da bir köpürdü yine. Bayağı bir zorlandı ya. Hadi bir Sublos bit artık.
İçinden değişik sesler gelmeye başladı. Valla makinenin üstünü boşaltıyorum ben. Ne olur ne olmaz diye. Heh, suluk bitti sonunda. Evet. Ama hala devam edeyim mi? O kadar şiddetli değil. Çok uzun oldu ya. Evet, suyunu alsın. Tekrardan buradayım. Evet. İkinci durulama anımız. Ben çok az bir miktarda yumuşatıcı katmak istiyorum. Köpüğü artık kessin iyice, makine daha rahat durulasın. Yorgandaki bütün pislikler aksın gitsin. Hem de yumuşatıcı su da ekleyeyim de suyla beraber gitsin. Yumuşatıcı gözüne koydum zaten. Evet, tekrardan sıkmada buradayım. Evet, sıkma başladı. Diyeceğim ama reis kendinden geçti. <laughs> Tekrardan sıktım, buradayım. Benim duruş tarzına bak. Nereden <laughs> nereye geldi? Şimdi o varıp hemen geliyorum. Evet. Sıkmaya başladı. Aga ben bunu ben daha zor kaldırıyorum. Bu makine bunu nasıl çevirdi ya? Hay maşallah. Allah'ım nazarından saklasın. Bayağı iyi. Çok ağır. Makine güzel taşıdığını <laughs> helal olsun diyorum. Cidden ben kaldırırken bayağı bir zorlandım.
Ama o sıkmadan ne biçim sıktı ya. Makinenin bayağı bir yerine oynadı. Bakalım köpük sahnesi yapacak var mı? Çok merak ediyorum şu an. Yoksa yapmayacağım daha, bitti yeter. Şimdi bir Suplox köpük var mı yok mu? Onu ölçeceğim. Köpük görmüyorum, yok. Güzel. Perfect. Yani bayağı zorladığımı çıkıyor. Önemli değil. Son durulamada zaten yumuşayacak iyice. Makinenin niye dengesi sıkılmış biliyor musun? Yorgan böyle böyle olmuş yorgan. O nedenle makinesi sıkarken hoplayıp hopluyormuş. Yorganı düzeltene kadar imanım devrildi. Evet, sıkma bitsin. Durulamada buradayım. Makine üstündeki her şey devirdi aşağı attı, yemin ediyorum. Olan Arçelik. Seni çok seviyorum. Huyunu çok seviyorum. Bütün her şeyi attın aşağıya. Evet. Tek üçüncü durulama. Bakalım doğru mu? 1, 2. Evet, bu üçüncü durulama. Alacağım mı? Bekliyorum. Alacak gibi durmuyor mu? Evet, tekrardan sıkmada buradayız. Evet, sıkmaya başladık. Dalga geçiyorsun değil mi? Vay be. Ama güzel toparladı ama durmak zorundaydım. Tekrardan sıksın, buradayım. Evet, tekrardan sıkmaya başladı. Yine aynı sıktı galiba. Mı? Yok. Daha iyi. Bu da dengesiz.
Şaka yapıyorsun. <laughs> Ya Suplox yaptı. Wow. Perfect. Bugün makineyi iyice yordum. Baya baya yordum hem de. Yok böyle bir yorma. Çok tuhaf uğuldama sesler başladı. Vallahi makinede uğuldama sesler duyulmaya başladı, yemin ediyorum. Şu an bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. durulamaya geçecek şimdi. Ek durulama yaptı diye 6 ya da 7 tane durulama yapacak galiba. Maşallah. Suyunu alsın, hemen buradayım. Evet. Şimdi ben az bir şey yumuşatıcı ekleyeceğim. Köpüğünü kesmek için tekrardan. Son dakika bir köpük sahnesi yaşadık. Ben şok oldum. Yumuşatıcı gözüne koydum. Şimdi su ekleyerek göndereceğim. Ama o makinede uğuldama sesi benim çok tuhafıma gitti. Bir uğuldadı makine sıkarken. Uuu, uuu yaptı. Duymuşsunuzdur mutlaka. Öyle devam etseydi makine duracaktım direkt. Ama yapmadı. İki sefer yaptı, ondan sonra kesti.
Yani tam tamına 6 tane durulama yaptı makine. Normalde 4 tane yapıyordu. Bu sefer 6 tane yaptı. Maşallah. Ek durulama sahnesi yaşattı makinem kendi kendine. Daha su eklemeyeceğim. Kendi haline bırakıyorum. Sıkmada buradayız. Ya da daha çekmeyeceğim artık. Benden bu kadar. Hepinize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda tekrardan buradayım. Cüz. Belki küçük story olarak atabilirim. Bay bay.